And he does a switch flip for the
Low at this point because the judges already got to be feeling the heat.
Kaykay'da Sokak Ligi'nin son etabına Brezilya ev sahipliği yaptı. Rio'daki organizasyona katılanlar şampiyonluk için tüm hünerlerini sergiledi.
Hey, listen, he's trying to get rid of a 7.8.
İlginin yoğun olduğu yarışmalarda büyük bir çekişme yaşandı.
To take the lead right now, he's going to get rid of a 7.8.
Erkeklerde ev sahibi ülkeden Kelvin Hoefler ve Felipe Gustavo'yu geride bırakan Nyjah Huston mutlu sona ulaştı.
which is great. So hard to get the stop in time. Flip right, it almost goes into surf grind. It almost over rotates. But his focus is so, like, it's so precise.
This
Birleşik Amerikalı sporcu böylece kariyerinin 5. şampiyonluk sevincini yaşadı. Kadınlardaysa sürpriz bir isim ipi göğüsledi.
Come back from a common skateboard injury to a very big comeback.
17 yaşındaki Aori Nishimura tecrübeli rakiplerini geçerek sezonu zaferle noktaladı.
I mean,
lip slide.
Japon kaykaycının ardından Leticia Bufoni ve son şampiyon Lacey Baker geldi.
and that is a tricky part of this, going for somebody else.